Ses kayıt başladı.
Çok iyi.
Görüntü başladı mı?
Görüntü başladı.
Peki Özgür niye bu sefer yönetmen gibi evet kayıt, 3, 2, 1 kayıt diye bağırmadı bize?
Kayıt.
3, 2, 1. <chuckles>
<laughs> Merhabalar, bu bet sesimi duyan herkes. Toksik İlişkilere hoş geldiniz. Ben Aslı.
Ben Öykü.
Öykü Hanım, bugün ne konuşuyoruz? Bunu hep sana atmaya bayılıyorum ya. Vallahi billahi.
Yani biraz çetrefilli bir konu konuşuyoruz. İşte boşanma, boşanmış bir insanla tekrar beraber olma, işte evlenme, genel her şeyden konuşuyoruz. Aslında bu bize bir istek olarak geldi değil mi Aslanım?
Evet, bir postumuzun altına bir dinleyicimiz ve izleyicimiz sağ olsun, kendisine buradan kalp. Bu konuyu da konuşur musunuz? Sizi çok seviyorum dedi. Biz de tabii ki de konuşuruz dedik. Allah sizi inandırsın. <laughs> Hiç de bir şey bu konuda bir fikrimiz yok. Gelişecek, hep beraber doğaçlayacağız.
Evet, sadece fikir üreteceğiz yani.
Evet ama hani kırmak da istemedik. İlk defa da böyle bir şey geldi. Heyecanlandık yani.
Tabii ki. Teşekkür ederiz.
O yüzden teşekkür ederiz. Böyle hani gerçekten isteklerinizi yazarsanız bize de challenge oluyor yani. Biz de hani hazır olmadığımız bir şeye konuşmayı seviyoruz.
Evet.
Çok güzel oluyor. Bu da böyle bir bilgidir. Evet Öykü Hanım, sizin bu ilk boşanmış <laughs> ilişkiniz hakkında nedir?
Yani bence de zor.
Zor bence. Zor yani bence.
Bir kere ikimiz de boşanmadığımızın altını çizelim.
Konforlu değil.
Sen evlisin, ben zaten yine bildiğiniz gibi sapım.
Evet.
Özgür yine buraya bir sap koyabilirsin yani. O yüzden hani buna çok biliyormuş gibi bir şey yapmayacağız. Sadece fikir üreteceğiz, tartışacağız. Umarım arkadaki ekip bu sefer sesli olacak ve yorum yapacak. Çünkü o zaman tek başımıza ayı oynatıyormuş gibi burada kalıyoruz.
Evet. Ha, evet. Evet.
Onun detaylarını da verelim. Özgür 4 kere boşandı. Gizem 5 kere boşandı.
<laughs>
Hayır 5 falan. <chuckles>
Yedi kocalı.
Aslında bence şey biliyor musunuz? Yani senin boşanmandan ziyade onun boşanması ve senin hiç deneyimin olmaması daha toksik. Mesela iki boşanmış insan bence daha okey.
Evet.
Hani ikisi de o tecrübeyi yaşamış ve bir ilişkiye girmeye karar vermişler.
Evet.
Mesela bu daha bence konforlu. İşte ben boşanmışım, sen boşanmışsın. Bence bu daha zor. Çünkü beni anlayamazsın ki hiçbir zaman.
Doğru.
Evlenmemiş biri o dinamiği anlayamaz yani bence.
Doğru. Doğru.
Evliliğin o ailelerin katılması olayı, zor kopma, hani sevgiliden ayrılmak gibi bir şey değil ki boşanmak. Hele çocuğun falan varsa o başka bir başlık bu arada.
Onu hiç yani. Ya ben şöyle düşünüyorum. Ya boşanmak çok doğal bir şey artık zaten. Herkes boşanıyor. Benim annemler de boşandı yani. Şeyi anlıyorum hani atıyorum gerçekten büyüdün, yaş aldın ve farklı yönlere gittin ve boşanmak istiyorsun. Artık karşındaki insanı tanıyamıyorsun. O zaman tabii ki doğal bir şekilde, normal bir şekilde ayrılabilirsin. Ama ondan sonraki ilişkilerini nasıl sağlıklı tutabilirsin? İşte boşanmanın acısını o yeni insandan mı çıkaracaksın? Yoksa temiz bir sayfayla bakabilecek misin? Karşındaki insan bu eski geçmişini nasıl handle edecek falan. Onlar biraz çetrefilli işler.
Sanıyorum şey yani hani boşandığı kişiden ne oranda sağlıklı koptuğu çok etkiliyor burada.
Hı hı.
Çünkü böyle şey toksikleri var yani, boşanıyor mesela ama hep bir irtibat. Hani çocuk olmasa mesela, hani çocuk yine mecburi irtibat da çocuk yok mesela, sürekli bir irtibat.
Evet. Evet.
Abartı bir arkadaşlık mesela Aslı olarak beni rahatsız eder. Yani boşanmış biriyle birlikteyim ve sürekli karısıyla aşırı derecede irtibat halinde olması, çoluk çocuk yoksa falan bana koyar yani.
Hı hı. Hı hı.
Ben kıskanç bir tip olduğum için kıskanırım.
Koymaz mı? <chuckles> Aa, gerçekten mi Aslı?
Onat Bey bir yorum yapacak mısınız kıskançlığa dair ufak?
Ya şimdi aldatılma şekli de önemli. İşte kimin aldattığı da önemli. İki tarafta aldat...
Aldatma yok ki. Boşanmış.
Ha boş.
Boşanmış 3 sene sonra tanıştın.
Hmm.
Ama sürekli karısını arayıp duruyor. Kocasını arayıp duruyor.
Eski kocasını. Bak sen yine karısını kocasını arıyor dedin. Boşandığı karısını koca.
Bak bendeki travmayı görüyor musun?
<laughs>
Ben demek ki bitiremem. Ben yapamıyorum demek ki. Ben yapamam demek ki.
Ama bir de şey yok mu? Atıyorum sen daha gençsin, adam da hiç evlenmemiş. Bunu ben atıyorum bir şeyde çok duydum ailevi ortamlarda. O 40 yaşına kadar gelip de evlenmediyse kesin bir sorun vardır. Mesela bu da çok toksik bir şey. Adam belki...
Ay bence biraz doğru desem.
Aslı! Hayır!
<laughs> Ay vallahi doğru.
Hayır!
Ay o yaşa kadar da yani birini de bulamadıysa bu da demek ki bunda da bir şey var hayatım falan.
Biz evlenmezsek bize de mi böyle diyeceksin?
Ben büyük linç yiyeceğim de şu an.
<laughs> Özgür duydun mu?
Duydum.
Çok fena ben.
Biz çürümüş mü almışız?
Ama şimdi 40-50 diyorsun ya.
<laughs> Abi evlenmek zorunda değil ki.
Sevgiliyle de mi yaşamadı?
Ya bazı insanlar gerçekten aşırı böyle nasıl söyleyeyim, kendi özgürlüğüne düşkün, kendi hayatına düşkün insanlar.
Abi aynı evde de personal space yaratılabilir yani bence. Mesela benim kocam Fortnite oynuyor 4 saat, ben bir şey söylüyorum.
Ama az önce de <laughs> Ama az önce dediğim başka bir şeydi. 40 yaşına kadar kalmışsa bir sorun vardır diye düşünür müsün biri için? İtiraf ettin az önce, geri adım atamazsın.
Evet. Buna bir şey daha ekleyeyim. Madem linçleniyorum hayatım. Ben bu hayattan vazgeçtim. Şöyle bence 3-4 kere evlenip boşanmış birinde de bir anormallik var.
<chuckles>
Yani
Dengesiz, tutarsız, evet.
ya evet.
Yani biraz ayran gönül diyebilir miyim?
%100. <laughs> Ama ayran gönüllülük evet ama şey de hani bir şeyi de yürüt oğlum. <laughs> Bir şeyi de yürütürsün ya. Hani bir kere yürütemedin. Mesela Seda ablacığımın ellerinden öperim burada. Seda ablam 6 kere mi tokatlamıştır mesela kendisi. Yani gururumuzdur. Feminizmin önde bayrak taşıyanıdır. O ayrı. Ama mesela hani bir noktada yürümesi lazım değil mi? Ya da mesela ne bileyim baktın yürümüyor. Hani evlenmeden bunun bir denemesi, <laughs> deneme sürümü. Hani üşenirsin de yani evlilik dairesine git gün al 1, 2, 3, 4. Hani belli bir noktadan sonra dersin ki ben herhalde bunu yapamıyorum derim.
Bu bir rutin olmuş.
Ben mesela bir şeyi 6 kere denesem olmasa 7.yi denemem gibi.
Şu an şoktayım ya. Evet bir kısımda katılıyorum ama şimdi duygusal olacağım hemen. Belki hani gerçekten ruh eşinde bulamadı. Dördüncü de buldu, ne biliyorsun? Yani.
Hayır, bir noktada evlilik devam ederse okeyim. Ama mesela hiçbir zaman etmiyor. 6 kere 7 kere hep boşanmayla sonuçlanıyor. Şimdi orada demek ki bir şeyleri yürütemiyor ya kişi. Çünkü şöyle düşün mesela.
Daha evlenme diyorsun yani.
Mesela ben 2 kere evlenip boşanmışım. İkincim sensin. Ben senin altıncınım. Şimdi hangimiz daha geçimsiz duruyoruz?
<laughs> Altıncının iğrenç bir kelime.
İğrenç oldu farkındayım da. Yani bizi yaktınız sayın dinleyenimiz. Yani bizi mahvettiniz burada. Hani ama o, öyle değil mi? Ben mesela bir şekilde yürütüyorum. Senin altın. Demek ki sen daha geçimsizsin.
<gasps> Abi geçimsizlikle çok alakası yok ya. Karşındaki dinamik tutmuyorsa, atıyorum tutku bitiyorsa, aşk bitiyorsa ve boşanıyorsan okey bence.
6 kere De bir ömürde tutkuyu bitiriyorsan sen de çabuk sömüren bir insansın. O zaman 6 kere tutku bitiyor mu ya? Gizem ne diyorsun Gizem?
Bitmiyor mu?
Öyle mır mır bülbül gibi konuşuyorsun normalde.
Ama benim yani çok ilişki deneyimim de çok yok. O yüzden.
Benim var. Ben 6.yı aldım.
Ben flörtözüm.
Hayır söyle söyle güzel bu cümleden devam et. Ben flörtözüm mü dedin hayatım?
Flört severim ben.
Flörtü hepimiz seviyoruz Gizocuğum.
O kadar. Yani sevgililiğe varamıyor.
Ya.
Flört bitiyor bir noktada.
Bak bu da toksik Gizo.
Ay.
Evet.
O zaman Gizem'in adına ben konuşayım.
Milletle
Mesela Gizem şöyle olsaydı 6 kere ilişki yaşayıp 6 kere uzun süreli birer senelik, 1,5-2'şer senelik ilişki yaşamış olsun. Ve 7.'de de aynı şekilde aynı ilişki ben 2 sene düşünüyorum bu adamla ve bu adamla birlikte olmak istiyorum demiş olsa bunun ne farkı var? Ama Gizem evlendiği zaman bir kişiyle devam edecek. Hani evlilik, boşanmayla ilişkilerin şeyi farkı var mı abi?
Tabii ki var. Deli misin?
İşte ne farkı var? Ama Gizem de burada sorumlu bence.
Boşanmada aileler de evleniyor ya.
doğru söylüyor.
Ama 7 farklı kişiyle olmamış.
Teşekkürler abi.
8. de devam ediyorsun. <laughs> Gizem.
<laughs> Sana inancı bu kadar.
İç ses.
Burası Esra Erol'a döner iki saate tamam.
Abi o zaman ilişkide istediğin kadar sınırsız deneme hakkın var ama evlendikten sonra boşanmamak için de sizin durumunuza göre boşanmamak için de özel şey yapman lazım. Çaba sarf etmen gerekiyor.
Yo ben boşan diyorum. Ben boşan diyorum.
Ha o boşan diyor.
Aslı boşanma diyor.
Ama ayrılması yok, ben de şey diyorum ya, ayrılması daha zor diyorum evlenince.
Yani boşandıktan sonra Aslı bile sana öyle bakıyor.
Hani sevgiliden ayrılmak ayrı, kocanı boşamak ayrı.
Tabii ona kesin katılıyoruz.
Zor yani.
Tam da her uzun ilişki evliliğe sonuçlandırmak zorunda değiller yani.
Tabii ki de değiller bu arada.
O yüzden hani 6 kişiyle sevgili olmuş, 6'sıyla evlenmiş biraz şey.
Evet söyle Özgür, korkma.
Gerek yok yani.
Bütün şeyleri ben sırtladım. Söyle hayatım. Çok sağlıklı değil de.
Aşko yani her önüne gelenle evlenmeyin yahu.
%100. %100 hayatım. Ben bunu demeye çalışıyorum. Yani herkesle evlenmenize gerek yok. Ama o da şeyle alakalı işte. Toplumda dul kadına çok baskı var. Bak dul erkeğe yok.
Evet.
Hı hı.
Mesela dul kadınsan başka biriyle bir arkadaş olduğunda hemen herkes seni eleştirir. O yüzden biraz da hızlı evleniyorlar ki millet bunları rahat bıraksın diye. Bunlar milletin Allah belasını versin. Bizi mahvettiniz. Hayatımızı size göre yaşamaktan bıktık. Gerçekten samimi söylüyorum bak. Bir kadınla bir erkek bu konuda aynı değil yani. Sırf adı çıkmasın diye erken bile evlenebilir o kadın. Bir kere daha aşık
Tabii.
Tabii.
olduğunda ve yanlış bir evlilik yapabilir. Bu da toplumun suçudur.
Evet.
Hatta bir kere evlenip boşanınca ikinciyi belki birisine çok aşık olacak ve evlilik korkusu oluyor yani.
Korkunç.
İkinci kez evlenmek istemeyen çevre yüzünden.
Ha bak bu da var. Doğru abi. Doğru abi.
Abi çevre gerçekten toksik bu arada. En toksik şey.
Çok.
Biri ne der, şu ne der. Kaynımın aşağıdaki komşusuna kadar ne der yani. Lanet olsun ne derse desin be. Kendiniz için yaşayın yani.
Gerçekten öyle abi ya. Çok ama yine de her zaman gibi kadın eşitsizliği var burada da.
Var var.
Erkekler, bir erkek 6 kere evlense mesela akrabaları çok bir şey der mi bilmiyorum. Hatta şöyle bile derler. Erkek ya ne yapsın evde de işte işlerini yapamıyor. Bir kadın olsun ütüsünü yapamıyor, şeyini yapamıyor.
<gasps> Ütüsünü yapamıyor, şeyini yapamıyor. Kıyamıyorsun.
Bilmem ne. Canım ya mağaradan arada güneş ışığına çık, D vitamini al ya.
Bu arada şeyde çok rahat değil mi ya? Bir kere boşanıyorsun, bu yaftaları yiyorsun. Ama ikinci, üçüncü boşanmadan sonra rahatsın abi. Belki de o yüzden böyle. Birinci boşanmadan sonra ardı sıra geliyor.
Hani benim çevremde iki kere, üç kere boşanmış adam yok ama 5-6 kere hakikaten boşanmış adam var.
Ha bir anlamı boşalıyor gibi
Aynen.
Evet.
mi? Doğru.
Zaten hani dul kadın bir kere size söylendi geçti. Ondan sonra daha rahat eriyorsun ve istediğin gibi evlenip istediğin gibi boşanabiliyorsun. Çok fazla laf zaten gelmiyor orada.
Böyle şey ya, nikah memuruyla şey böyle. <laughs> Kendine iyi bak.
<laughs> Yenisini getirdim.
2 seneye görüşürüz. Kanka olmuşsun. Böyle Kadıköy Belediye hep senin kanka. Gidip girip girip çıkıyorsun. Ama doğru. Bir laçkalaşma olur abi. Bir anlam bozu. Hatta ailen bile salar. Hani ailen bile artık ben evleniyorum dersen ailen der ki okey yani. <laughs> Merak bile etmezler yani.
<laughs> Bize haber ver.
Salarlar yani net.
Peki her düğünü ilk düğünüymüş gibi yapmaları böyle altı evlilikte de.
Ama gelin altın takmalı, davullu zurnalı.
Rezillik. Rezil yok ya.
Yok, yapmaz.
Akrabalara yazık değil mi? Sürekli altın takıyorlar mı?
Tabii canım takmazsın ki bir süre
Hmm.
Ama bence akrabalar takmıyor ikinciye, üçüncüye.
sonra. Bence de takmıyor.
Tabii tabii onu şey yapıyorlar, gözetiyorlar.
Bir kere.
Bu arada o akrabalar da her şeyi hak ediyor ha.
Bir kere evlendi.
Onlar yüzünden zaten evleniyorsun. Ay evde kalmış, ay dul kalmış, ay bu kalmış, bu kalmış. O yüzden evleniyorsun. Takacak o altını. Yiyeceksin sen de o altını sonra.
Doğru, doğru.
Artık nerede yersen ye.
Tam altın 6.000 lira olmuş.
<laughs>
Ne?
Vallahi dün haberlerde söyledi.
Özgür biple.
Mahvolduk.
Evlenmek lazım.
<laughs>
Sana diyorum.
Oğlum evlensen ne olacak? Kim sana tam takacak? Hayır, hayır şey anlamında kız.
Doğru.
Yani
Gerçekten.
Doğru.
gönlüm ister de nasıl tam alacağım sana?
Doğru.
Şeyi anlaşalım mı? Bu ofisten artık sizi geçtiniz tabii. Bizim için konuşuyorum.
Biz de bizim zaten bahtımıza sıçıyor. Biz niye erken evlendik? Biz şimdi evlenmeliydik. Bunları var ya sömürecektik, sömürecektik.
Bu ofisten biri evlenirse topluca yarıma girelim ya da çeyreğe girelim. Danaya girer gibi var
Tabii tabii. Tabii
Tabii.
mısınız?
Altın
tabii topluca olması
Zaten mantıklı.
jumbo,
lazım.
Okey, tamam.
O da kimin evlendiğine göre. <laughs> Herkese de yarım. Harbi bilmiyorum. Şey takıyor değil mi? 100 lira.
Hayır abi, para takmayın.
Ay çok kötü.
Gözünüzü seveyim. Leş gibi bir ortam.
Ne yapsın kız? Yoksa da onu takıyor işte. Ne yapacağım?
Takma bir şey, takma daha iyi ya. Buramda şey gibi banknot banka gibi geziyorum ya.
Ben asilzade gibi şey takmıştım canım.
Hayır.
Takmıştım. Hemen de çıkarıp atmıştım onu para bitince.
Hayır, hayır, hayır.
Tabii tabii.
Bir de doğuda şey varmış ya, gelini tartıyormuşsun, ona kadar altın takıyormuşsun falan.
Ben sıçtım.
<laughs> Şeylerdik bence, altın kemerler falan.
<laughs> Ucuza gittim. Aman yok.
Abi harika bir gelinlik seçiyorsun. Sonra geliyor teyzen sana bir tane altın şey kemer takıyor. Utancından çıkaramıyorsun. Var mı? Sonra şopluyorsun bütün fotoğrafları bittikten sonra.
Kuyumcuya böyle şey güvenlik arabalarıyla gidiyorsun altın kemere. Altın kemer kuyumcuda mı bozdurulur?
Bilmem. Bak işte.
Hiç altın kemerim olmadı.
O kadar fikrim yok ki.
Bak fakirlik seviyesi bak.
Aynen.
Ne yapıyorlar onu?
Altın kemer ne?
Tamam hayatım.
<laughs> Biz bir level daha üstteymişiz.
Tamam hayatım. Bir de bence biliyor musunuz çocukla işi çok farklı yere taşır konuya dönersem.
Evet.
Yani çocuk hatta şey ya şöyle söyleyeyim, çocuğu varsa bir kere daha düşünürsün. O kadar diyeyim yani. Ömür boyu bir sorumluluk, sana da bir sorumluluk.
Boşanmayı mı, boşanmış bir insanla beraber olmayı?
Beraber olmayı, boşanmış biriyle beraber olmayı çocuğu varsa.
Evet. Abi çocuk varsa bir kere çocuk yaptığın insandan hiçbir zaman kopamazsın. Kopmamalısın da eğer ortak bir şekilde sağlıklı bir şey yürütüyorsan yani.
%100. %100.
O zaman yeni beraber olduğun insan da buna okey olması lazım. İşte orada da biraz olgunluk gerekiyor.
Mesela kıskanç olmamak gerekiyor Aslı.
Evet. Ben zaten yapamam ki, büyük konuşmayayım da. Büyük konuşsam ne olur? Onat'ı boşamışım, bir tane boşanmış almışım, 3 tane çocuğu var falan. Bana baksana, önümüzdeki 10 senelik hayatıma bak.
Ama adamın günahı ne peki sizin gözünüzden şey yapayım? Yani daha önceki karısıyla mutlu ve çocuk yapacak. Çocuk yaparken şey mi düşünecek? Ben bu kadını boşadığımda diğer ki kadın benim çocuğum varsa ona göre yapar diye.
Yok yok tabii ki.
Ama o zamanki mutluluğuna göre o dönemde o çocuk yapmış.
Ama yok. Yok yok, onun bir suçu var diye değil ya.
Yapsın zaten.
Tamam, siz niye tekrar düşünüyorsunuz?
Sen cesaret edemeyebilirsin o ilişkiye girmeye diyorum. Çünkü senin çocuğun yokken birden çocuğun olmuş gibi oluyor.
Ama o zaman ilk kriterin sevgi değil, sizin ilk kriteriniz başka, boşanmış bir adamla beraber olmak için.
Vallahi benim ilişkide ilk kriterim konfordur her zaman bu arada. Onu söyleyeyim. Kafama yatacak, rahat olacağım. Öyle uğraşamam ki. Ne kadar sıkıntıya gelebildiğine göre değişir. Sen biraz toksik seviyorsun kardeşim.
Ben toksik seviyorum ya.
Bu evlenir.
Konfor herhalde son sırada falan. <laughs> O yüzden hiçbir şey yürütemiyorum.
Bu evlenir.
O da evli.
Çocukları okuldan alır bu. Vallahi billahi.
<laughs>
Yani o karaktere göre çok değişiyor bence abi. Ben o topa giremeyebilirim.
Bence dediğim gibi olgunlukla da alakalı. Bunu kaldırabilecek bir mentaliteye sahipse ve olgun bir kadınsa bence yapar.
Evet.
Ama daha farklı öncelikleri varsa yapmamak da hakkı onun da yani.
Çünkü o çocuğun sünneti var, düğünü var, okul müsameresi var. Bunlar her dakika bir araya gelmek zorunda. Sen onların bir araya gelmesini kaldırabiliyor musun?
Evet.
Bu çocukların yanında durmayı kaldırabiliyor musun? Yani onlar sende bitiyor birazcık. Ama bu şeyde anlamında söylemiyorum bunu. Ay, kişisel gelişememişsin kardeşim anlamında söylemiyorum yani. Kaldıramayabilirsin. Ben kaldıramam şahsen mesela. Zorlanırım yani.
Öykü, sen ne olsa boşanmış bir adamla evlenirsin şu an. 2 ay içinde boşanmış bir adama çok bağlandın tutkuyla. Her şey çok güzel gidiyor.
İşte el olursa evlenir.
Aslı! Özgür burayı kes. <laughs> Şeyimle oynadı.
Dört çocuğu var Öykü böyle. Dördüne de kıyafet alıyor, çikolata alıyor falan.
<laughs> Özgür yemin ederim biplemezsen var ya deşerim seni. Abi soru neydi? Sıçtın Aslı ağzımın.
Sana dedi ki ona bir daha sorar mısın canım?
AQ ya.
Boşanmış bir adama tutkuyla bağlandın. 2 aylık bir ilişkiniz var ve ne olsa bu adamla evlenirsin şu an.
Ha.
Evlenmeme ya da şeyin ne şu an, engelin ne?
Çocuğu var mı?
Evlenir misin? İşte Öykü için ne olsa, hangi şartlar olsa bir sene içinde bu adamla evlenirsin.
Bir sene içinde kimseyle evlenmem. Bir sene aşırı kısa bir süre bence. Yani gerçekten hani tanıdığın zaman bence evlenirsin. Boşanma da benim için asla böyle <gasps> gibi bir kriter değil mesela. Çocuğu olsa da değil yani bu arada. Ne kadar olgun bir cevap verdim.
Hayran.
<laughs> Ancak gerçekten hayvan gibi aşık olmam ve hayvan gibi tutku duymam lazım.
Vallahi.
O zaman balıklama. Ay, benim niye ilişkilerim yürümüyor? Bundan belli.
Estağfurullah hayatım.
Sağ ol Aslı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bence şeyle alakalı senin dediğin. Mesela böyle bir beraber yaşayabilme özgürlüğün varsa da geç evlenirsin.
Tabii tabii.
Bazıları da hani aceleden evleniyor ya yaşayamadığı için falan.
Tabii. Tabii. Öyle bir şeyim var. Tabii.
Mecburiyet yani, yapacak bir şey yok.
Yine bak çevre baskısı AQ.
Evet.
Nefret ediyorum bu şeyden ya.
Oğlum her şeyde var ki çevre baskısı. Her şeyde var yani.
Ama bak bizim bir üst jenerasyonumuzda da hala bizim anne babamızda da bir tık var bu. Biraz daha gelenekselci.
Bir tık mı?
Ya şimdi kibar olmaya çalıştım ama.
Anne babamızda var abi. Var.
Ya şey çok kötü kötü bir mentalite. Atıyorum evlenmemiş bir kadın evde kalmış, kesin bir şey var, defekti var. İşte evlenmemiş bir adama da yapıyorlar benim ailemde mesela.
Olabilir.
Ay işte o zaten şöyleydi. İşte geçimsiz, işte kızları bir türlü tavlayamıyor zaten.
Geçimsiz de falan mı?
Onda da bir sorun var, bir şey yürütemiyor gibi. Ya size ne ya? Size ne, sizin evlilikleriniz ne kadar yürüyor? Kim kimin altına bir şeyler yapılmış belli değil.
Abi o kadar <clears throat> doğru bir şey ki bir şey söyleyeyim mi? Böyle 20 yıl süren iğrenç evlilikler yok mu?
Aynen var.
Var abi. Arkanızdan konuşuyorsunuz. Biri sizi aldatıyor mesela seni. Yüzsüz bir şekilde devam ediyorsun abi. Bastırıyorsun, devam ediyorsun, tamam mı? 30 yıldır evlisin. Her şeyi yutuyorsun. Her gün kavga ediyorsunuz. Birbirinize kül tablası fırlatıyorsunuz. Ama 30 yıldır evlisiniz. Boşanmamayı başarıyorsunuz. Bravo. Gerçekten mükemmel bir ilişki.
Abi bir tane hayatımız var. Bir tane lanet olsun. Zaten bir daha bu yaşlarda asla gelmeyeceğiz.
Aynen.
Gerçekten bir evde bir adamla ya da bir kadınla, sevmediğin bir kadınla yürütmek için fazla az bir şans bu yani. O yüzden yürümüyorsa salacaksın. O yüzden direkt boşanacaksın. Olmuyorsa ayrılacaksın yani.
Bence de öyle. Çok çok da aşırı da anlam yüklemek gereksiz yani buna.
Aynen.
Hani <gasps> boşanmış, kızımız boşandı, aba dünyalar başımıza falan.
Evet.
Öyle bir şeyde çok çok biz zaten her şeye çok anlam yüklediğimiz için abi. Her şeye yani en ufak şeye hepsi sarsıyor yani insanı. Yapacak bir şey yok.
Peki her şey yolunda Öykü'nün sorusunu arttırıyorum abi. Boşandığın adamın kimle boşandığını, neden boşandığını bilmiyorsun.
Arttır abi.
Ama tutku aynı.
Hayır, açık, hayır. Şey bir iletişim olması gerekiyor. Şeffaf. Abi evlenmeden önce her şeyi bilmen gerekmiyor mu?
Evet.
Bilmeden olur mu? Her şeyi bileceksin.
Peki şey aynı olur mu? Mesela anlaşamadık, hep kavga ediyorduk, ayrıldık diyor. Ya da diyor ki aldattı beni. O yüzden ayrıldım. Şimdi mesela bu demek ki sen hala o kadını seviyorsun.
O Aslı Allah belanı versin.
Aldatıldığın için.
Ben diyecektim ki ay ne kadar haklıymış ya. Mesela bu asla bir sorun olmazdı. <laughs> Aslı diyor ki mesela. <laughs> Hayır.
Mesela her gün kavga ediyorsa ben anlarım ki anlaşamıyorlar, ilişkileri kötü, sevmiyor, bu kadından soğumuş.
Düşüneceğim son şey.
Ama aldatıldığı için boşanmışsa derim ki her şey güllük gülistanmış. Bu kaltak bunu aldatmasaymış, bu adam da bunu boşamazmış. Bunlar da mutlu mesut evliliklerini devam ettirir. Aynı şey değil benim için. Duygularım bitmiş olması lazım ve emin olmam lazım duygularım.
Ama bitmediğine nereden emin olmuyorsun bu noktada?
İşte hiçbir zaman emin olamadığım için toksik paranoyak bir ilişki yaşadığım için böyle bir ilişkiye giremem. Çünkü hiçbir zaman emin olamam.
Ama aldatılması adamın suçu değil ki.
Hayat adaletsiz. <laughs> Hayatta bir adalet yok.
Peki aldatılmasın ama porno yıldızıyla beraber olmuş olsun.
Boşanmış mı?
Evet.
Çocuk var mı?
Hayır.
Olabilir. Göreceğini görmüş. <laughs> Biz daha konfor aile üzerine bir yaşantı, bir evlilik. Yok ya, sorun olmaz. Onun güzelliğini kıskanmak gibi değil. Önemli olan his abi. Senden sevgilinin senden önceki sevgilileri de senden çok daha güzel olabilir, seksi olabilir. Önemli olan duygusunun bitmiş olması bence. Yoksa onu o kafayı yersin. O kadar da değil yani. Onu yarıştıramazsın.
Ama ben sana tam zıt düşünüyorum yani. Ya mesela her gün kavga ediyorlarsa ve boşanmışlarsa bu bir benim için bir uyarı. Çünkü uyumsuz, işte hırçın, agresif tam benim sevdiğim kriterler.
Uyumsuz biri mi? Aa, yani demeyeyim
Allah kahretsin.
<laughs> Çok iyi.
demeyeyim diyorum.
<laughs> Okey. Mesela o bir şey ama mesela gerçekten aldatılmışsa ve adamın kontrolünde olan bir şey değilse ben derim ki okey yani gayet devam edilebilir bununla. Mı derim acaba? Şimdi kendime sorguladım.
Peki içip içip adam böyle yapıyor. Öykü nasıl aldattı beni, aldatılacak adam mıyım ben?
Hayır. Öyle olmaz.
Siktir git. Ben senin terapistin miyim kardeşim ya? En sevmediğim şey.
İçip içip ağlayan adamdan olmaz zaten.
Olmaz yani. Düşünsene eski sevgilisini düşünerek ağlıyor falan.
Hayır, hayır.
Anında terk ederim. Hiç gelemem öyle şey.
Hayır.
Var öyle tipler oğlum, yok artık deme. Var gerçekten bak.
Evlilikte mi bir de?
Olur. Şefkat duyar, evlenir kadınla anne gibi. Erkeklerin en büyük travmasıdır bu zaten.
Bir de şey olur ya, çok uzun bir ilişki yaşanır. Sonra birisiyle tanışır ve 2 ayda evlenir falan hani o uzun evlenme.
Abi bak aşırı toksik. Aşırı toksik yani. Sen hayırdır? 5 senedir olduramadığını 2 ayda nasıl oldu? O inat işte. Sen uyumsuzdun. Bak ben çok uyumluyum aslında bununla. O.
Ya da inat mı ya da gerçekten doğru insanı bulmak mı? Belki de o kadın ruh hastasının tekiydi.
Ama sen bile diyorsun ki bir seneden önce hayatta evlenmem.
Bir sene diyorsun. Evet. 2 ay şimdi.
Ben yapmam ama onun gözünden görmeye çalışıyorum.
Oğlum o nasıl bir aşk ya? Bilmiyorum oğlum ya. Bana göre ben de aşık olarak evlendim. Ama 5 sene sevgilim.
Siz kaç sene beklediniz?
5 sene sevgili, tabii 5 seneden sonra evlendik.
Hı hı.
5 sene beklettim mi kızı diyormuşum.
Yok, 5 sene emin olamadım.
<laughs> Söylediğim her şeyle. <gasps>
Önce ilk sene sorguladım. İşte yeterince birbirimizi tanıyor muyuz? İkinci sene bir oyunculuğuyla eğlenirim lan. Kendine gel. <laughs> Üçüncü sene oğlum son bekarlığın bak takıl. <laughs> Falan.
Takılma. 3. senede takıl derken Aslı.
Ne yaptın?
İşte evlilikle ilişki arasındaki fark dediniz ya, o yüzden dedim hani. Çünkü sonra ileride şey düşündüm hani biz evlenirsek de işte Dobi kurulursa da biz burada toksik konuşulursa da hani sonra boşandıktan sonra yapamayacağın şeyler olursa falan diye.
Yok. <laughs>
O 5. senede tamam dedik, hazırız.
Her cümlesinde sıvadığını hissediyor musun? Çünkü ben senin adına hissediyorum.
Çok kötüydü. Çok kötüydü. Ama full yalan.
Tabii.
Yani Onat'ın beni baskıladığını ve evlenmeyi hızlıya çektiğini cümle alem bilir. Yani annemle gizli gizli buluşmalarını, annemden izin almalarını, annemle organize yapmalarını, yüzüğü almaları ve ben hani şey yani ben böyle hazır değilim diye diye evlendim.
Umarım babam izlemez.
Bunu da herkes bildiği için çok rahatım şu an.
Evet.
Ama sen hazır değilim değilim diye Dali'yi de aldın. Sonra şu anda
Evet, ben demek ki hiç hazır olamıyorum ve olay başıma gelince adapte oluyorum yani. Dali'de de öyleydi çünkü ben ağlıyordum.
ağlıyordun.
Ağlıyordum. Ben asla köpek bakamayacağım diyordum. Onat ertesi gün köpekle eve geldik.
Ama sende de bir toksiklik var, kusura bakma. Kız hazır değilim diyor. Sen diyorsun ki aa köpek getirdim.
Tabii. Ve bir şey söyleyeyim mi?
Direkt okyanusa fırlatacaksın, yüzmeden ölecekler.
Bir şey söyleyeyim mi? Ama çok sağlıksız bir şeye girdim. Gerçekten adapte olamasaydım da bir köpek evsiz kalırdı. Öyle düşün. Ya ciddi bir risk.
Hı hı.
Manipülatif ve ciddi bir risk abi o. Yani ben mesela sen ağlasan ben cesaret edemem sana köpek vermeye.
Ben de edemem.
Bakamazsın, atacaksın hayvanı bana şey yani.
Ben de edemem.
Hani risk o kadar. Dediğin doğru. Benim gibi karakterlere birazcık şu lazım.
Push.
Konfor alanından itmek lazım ama her zaman çalışmayabilir.
You need some push.
Yani ben de çalışıyor. Ama mesela her karakterde çalışmaz. Ve çalışmazsa da kötü patlar. O yüzden çok o her dakika tutmaz yani o yöntem.
Ama sen Dali gelirken Onat'a sözleşme imzalatmadın mı? Kaçtı %70 sen bakacaksın, %30 ben bakacağım.
Aynen.
Yeni yeni o yüzdeye geldik. İlk başta kesinlikle öyle değildi bu arada. Gerçekten ben daha çok bakıyordum. Şu an ona söz verdiği gibi daha fazla bakıyorum.
Pasaportunda şey yazıyor. Birinci sahibi Onat Artun, ikinci sahibi Onat Artun.
Ne?
<laughs> O kadar. Pasaportta böyle yazıyor.
İlk verdiler ya, sen dolduruyorsun ya.
Niye ikisine de Onat yazdın?
O dönem köpek istemiyordum ben.
Tamam siz boşandınız, ikisi de Onat yazıyor. Şimdi bu Dali'yi ne yapacaksınız?
Evet. O gitti ki ikinci pasaportunda <laughs> Aslı yazıyor her yerde. Yani öyle benim öyle olaylarım var.
Aa.
Neyse ya, insanlar beni niye bu kadar merak etsin? Çok insight şey verdim. Sıkılacaklar şimdi.
Ben vermedim mi burada? Ağzına sıçayım yani. <laughs> Anam babam izliyor.
Benim neyim izliyor? <laughs> Bir de bunun anası babası izliyor beni. Benimki daha fena. Bende ana baba da çok.
Özgür biplemezsen yemin ederim var ya. Okey, şakasız kesiyoruz.
Aman Allah'ım!
Surprise!
Aman Allah'ım! Ne geliyor?
İyi doğdun Eke!
Ne geliyor? Dali!
İyi ki doğdun
İyi ki doğdun
Ya.
Eke!
Eke. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar bacım.
Oğlum bunu bu kadar nasıl denk getirdiniz?
Pastacıyı boşanmış bir adamın pastalarından aldık.
Biz böyle 3 gündür çalışıyoruz. <laughs> Dilek düşün.
Okey, hepimizin adına ediyorum o zaman.
Düşün düşün.
Tamam.
Bize boş ver şimdi oğlum bir tane daha.
Aynen. Direkt.
Evet.
İyi düşün.
<laughs> Niye gerginlik?
O doğru değil. Diğerini düşün.
Senede bir kere var.
Diğerini düşün.
Abi niye gerginlik?
Senede bir kere var. Allah kabul etsin bacım. Nice seneler olsun.
Dobi sarılması.
<laughs> İnşallah 90'ını da görürüz.
Teşekkür ederim.
Aşkım, hayatında hiç toksiklikler olmasın.
Amin,
Amin.
Vay güzel.
amin.
Dileğe gel.
Çok zor ama amin.
İnşallah. Amin inşallah. O zaman hadi biz pasta yiyelim.
Bye.
Ay çok teşekkür ederim.